Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlerle video paylaşamıyordum. İşlerim biraz yoğundu, çekemedim. Ama şimdi son zamanlarda yapmış olduğum birkaç alışveriş var. Onları sizle paylaşmak istedim. Hem de bir önceki videomda bahsetmiştim. Çeyiz kolisi alacağımı söylemiştim. Çeyiz kolisi de aldım. Onlar geldi. Tabii kargo süresi de uzun sürüyor. Bu yüzden de video çekemedim. Silva'dan ütü altlığı ve mop aldım. Onları size paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen kısaca bunları açıp sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Acar Home'dan aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Bakın resimde gördüğünüz gibi böyle bir baharatlık aldım. 4 adet aldım bunlardan. Geometrik desenleri var. Aşağı doğru genişliyor. Kapağı da gayet sıkı, silikonlu. Ağzı biraz dar ama aşağısı geniş. Ve 20 liraya aldığımı düşünüyorum. Evet, 20 lira fiyatla aldım. Bundan 4 tane aldım arkadaşlar. İkisi de burada. Bunları tezgah üzerinde de kullanabilirim. Tuz koyulabilir, Türk kahvesi konulabilir ya da yeşil çay konulabilir. Ben beğendim. Çok şık duruyor. 20 liraya da uygun olduğunu düşünüyorum. Aklınıza gelebilecek her yerde bunları değerlendirebiliriz arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz hala şu an satışı var diye düşünüyorum. 4 tane aldım ben ama belki mutfaktaki yerime göre bunları 8'e tamamlayıp baharat takım olarak da kullanabilirim. Ya da farklı bambular beğeniyorum. Aldığımda sizlerle paylaşırım. Ama görmüşken bunları kaçırmak istemedim. Çünkü bazen Acar Home'a gittiğinizde bir ürünü görüyorsunuz. Bir daha gittiğinizde kalmıyor. İlk gittiğimde 2 tane aldım. Sonra gittiğimde 2 tane daha aldım. Gittiğim zaman bir de bunları beğendim arkadaşlar. Böyle küçük boyutlarda servis gereçleri. 13 liraymış tanesi. Hiçbir deseni yok. Dümdüz ama küçük boyutlardan, büyüklerden değil. Bir kepçe, bir tane spatula ve bir tane de servis kaşığı aldım. Sofrada kullanmak için servis esnasında bunlar güzel oluyor. O yüzden almak istedim. Bir de böyle bir tane silikon fırça aldım arkadaşlar. Bu da 8,5 liraymış. Sapı bambu. Mermer desenli böyle. Beğendim ve aldım. Evimin yakınlarında işe gidip gelirken geçtiğim bir mağaza var. Böyle Japon pazarı tarzı bir yer. Oradan böyle saklama kapları aldım. Tam olarak evet, rengi böyle arkadaşlar. Bunu 5 liraya aldım. Böyle iki tane küçük boy böyle baklava desenli. Gayet şık. İçine pikniğe giderken poğaça, kurabiye, kısır vesaire koyup taşıyabileceğimiz güzel. 2 tane de bundan aldım. Bunlar da 7,5 liraydı arkadaşlar. Bir de onların büyük boyunu aldım. Bu daha büyük yani şöyle yan yana koyalım.
5 liraya aldım onu. Çok uygun fiyatlı geldi bana. Böyle evimde değerlendiririm diye aldım. En son koronadan önce dışarı çıktığımızda 8 Mart Anneler Günü'ydü. O zaman da Carrefour'u gezerken böyle bir kampanya vardı. Çay bardaklarında indirim vardı. Bu çay bardağını 25 liraya aldım sanırım. Carrefour kartı olanlara indirimliydi. Ben bu çay tabağını çok beğeniyordum. Nermin'de görüyordum. Almak istedim. Baktım fiyatı da uygundu. İndirimdeydi. Hemen bir paket kendime aldım. 6 kişilik böyle Melis çay setiymiş. Bundan da almış oldum. Ben Ikea'nın Gold çay tepsisini arıyordum. Bir de onun peçetelini arıyordum. O yüzden böyle sık sık Ikea'ya gidiyordum. Çünkü stokta kalmıyordu. Ve gittiğimde de böyle bir tane peçeteyle iki tane böyle bez aldım. Bu bezi kullanan arkadaşlarım çok memnun. Kurulama bezi olarak kullanılıyor. Bundan iki tane aldım. Aynı zamanda açmışken göstereyim, böyle eve topluca bez alıyorduk. Bunlardan da annem bana ayırmış. 4 tane de böyle bir bez aldık. Aynı zamanda arkadaşlar ben farmasinin de bezlerini aldım. Cam bezini ve kurulama bezini aldım ama şu an nereye koyduğumu bulamadım. O yüzden teyzem bana böyle lacivert, burası da cam gözüken bir tepper hediye etti. 6 litre, gayet büyük. Kendi kullanıyormuş, çok memnunmuş. Bana da hediye etmek istemiş. İçine karpuz koy, patates salatası koy, her şey koy. Çok güzel olur dedi. Zaten benim Tepper ürünlerim vardı. Tepper kalitesini biliyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim teyzeme de buradan. Çok güzel bir hediye benim için. Gördüğünüz gibi çeyizimde hem çok pahalı ürünler oluyor, bazen ucuz ürünler oluyor. Hiç ayırt etmiyorum. Kullanacağım ürünleri alıyorum. Farmaside geçen gün indirim vardı. Farklı ürünler de aldım ama dediğim gibi bezini bulamadım. Bir de böyle bir temizleyici. Zaten biz bunu kullanıyoruz. Beyaz sabun gibi kokuyor. Bundan da indirim vardı. Süngeriyle birlikte 20 liraya geliyordu. Bundan aldım. Ve Silva Mop ve Teflon ütü altlığını aldım. Siz de internette çok sık karşılaşıyorsunuzdur. Silva Mop'u öve öve bitiremiyorlar. Kargosu çok uzun sürede geldi. Yaklaşık bir 10 gün bekledim ama alırken zaten bunu not olarak size söylüyorlar. Ben kendim üye oldum. Daha uygun fiyata geliyordu. Normalde 160 liraydı ama ben 130 liraya bunu aldım. Bir de ütü altlığı var. Bu da satış fiyatını bilmiyorum ama 25 liraya falan geldi bana. Arkadaşlar ben Silva Mop mu alsam yoksa Vip Ahmet'in mopları var biliyorsunuz. Kirli suyu bir tarafa, temiz suyu bir tarafa arındırıyor. Onu mu alsam diye düşünüyordum. Bu daha pahalı aslında ve kovası da yok ama bezi kendi yıkama isteğim olduğu için, hani daha yıkarsam daha temiz olurmuş diye düşündüğüm için ve aynı zamanda bunun duvar silme bezi de olduğu için bunu tercih ettim. Bakın böyle mikrofiber bezleri var. 3 adet cırt cırtlı. Bezlerinin burasında ne için kullanılacağı yazıyor. Mesela bu kuru. Ve tamamen cırtlı arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu ne içinmiş? Yeşil olan ıslak zemin diyor. Sildim ve yapıştırdım, direkt yapışıyor.
Burası tamamen 360 derece oynuyor. Çok güzel. Şimdi ben size burada çok yakında gösteremiyorum. Bu da daha böyle sert bir yapısı var. Duvarları silmek için kullanılıyormuş. Bir de arkadaşlar şöyle bir detay dikkatimi çekti. Camları silmek için de cam bezlerini buraya sıkıştırarak camı silebileceğimizi söylüyor. Bir kılavuz var yanında, orada yazıyor. Ve bakın burası da böyle silecek şeklinde. Görüyor musunuz? Yani camı sildikten sonra kurulamak için de böyle bir aparat koymuşlar. Kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bakalım inşallah kullandıktan sonra da memnun kalırım. Sizlere söylerim. Sapı da bu şekilde. Zaten görmüşsünüzdür. Ayarlanabiliyor boyutları. Aklımda varken almak istedim. Umarım memnun kalırım. Silva'nın ütü altlığını aldım. Ben çok fazla ütü yapan biri değilim. Kapalı olmama rağmen hep böyle kırışmayan şalları tercih ederim. Kırışmayan kumaşlar tercih ederim. İşe giderken böyle hemen ütü yapmayı falan sevmiyorum. Pek de ütü yapmadığım için hep böyle yakar mıyım korkum vesaire var. Yaptığım zamanlar bazen böyle kumaşlar falan parlıyor. Bunu internette gördüm. Hatta Kadir Ezildi'de gördüm. Telleri var. Telleriyle ütünün tabanına bunu sabitliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Telleri var. Sabitliyorsunuz. Teflon ütü altlığı şöyle bir şey vaat ediyor. Ütü kumaş üzerinde unutulsa bile kumaşa yapışmaz. Çok hassas kumaşlarda dahi ön yüzden ütüleme yapılabilir. Ters çevirmek gerekmez. Hızlı ve kolay ütüleme sayesinde enerji ve zaman tasarrufu sağlar. Buharı tüm ütüleme yüzeyine dağıtır ve buhar basıncındaki kaybı minimuma indirir diyor. Bakalım inşallah yanmaz yapışmaz bu ütü tabanında kullanınca size söylerim nasıl olduğunu. Çok ince bir yapısı var. Ben daha sert bir şey bekliyordum. İncecikmiş. Bakın telleri de böyle. 3 tane var içinde. Mesela birini buradan takıyorsunuz. Ütüden geçirip diğer tarafa takıyorsunuz. Bakalım inşallah gerek kalmaz. İnşallah kıyafetlerimiz yanmaz, yapışmaz. Tefal ütü aldım. Onun zemini zaten böyle hani yakmayan, yapışmayan olduğunu vaat ediyordu ama hem bunu kullandığımız zaman ütünün zemini de daha az hasar gördüğü vesaire bir şeyler diyorlardı. Açıkçası ben üye olduğum için, uyguna da geldiği için alıp denemek istedim. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. Ufak tefek birkaç parça bir şey aldım. Sizlerle paylaşmak istedim. Bir de size bir önceki videomda bahsetmiştim. Çeyiz kolisi alacağım demiştim. Çeyiz kolilerimi de aldım. Onlar da geldi. Ben 10 adet aldım. 2 tane model tercih ettim. Bir böyle kurdeleli, bir de böyle gelin damatlı. Buraları boş geliyor. Ben burada hani isim yazıyor zannediyordum ama boş geliyormuş. Bize etiket gönderiyorlar. Etiketi açıp buraya yapıştırıyorsun. İşte Yeliz Gelin'in çeyizi yazdırdım ben. Alayım mı almayayım mı çok kararsızdım ama en sonunda verdim siparişi, aldım. İç hacmi geniş, kalın bir kutu. Kolay kolay zarar göreceğini düşünmüyorum. Zaten yorumlarda da o şekilde yazıyordu. Hani ben kullandıktan sonra birçok arkadaşıma verdim. Onlar da kullandı, çok sağlam diyorlardı. Buna güvenerek aldım. Evet, üst üste koyduğumda ezilecek, büzülecek bir şey gibi durmuyor. İnşallah yakın zamanda da kolilerim içlerini tekrar toparlayacağım. O zaman da sizlerle video paylaşabilirim.
Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım paylaşımlarımı beğeniyorsunuzdur. Kanalıma abone olarak bana destek olmanız beni çok mutlu edecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.